Selam arkadaşlar. Bakın şimdi ben tam burayı toparlayacağım. Burada bu yatıyor. Bu masum görünen paşa, gece boyunca bizi uyutmayan, sinir eden, bunaltan paşa. Bu da burayı istila etmiş. Bu da burada uyuyor. Maya Hanım ayakta. Maya Hanım şu an dışarıdan geldi. Bana bakıyor. Oyun oynuyor. Şirinlikler yapıyor. Ben burayı temizleyecektim. Süpürüp tabii ki. Öbür tarafları yaparken, yani toparlarken bir şeylere. <laughs> Bakın ben koridoru böyle süpürdüm, paspas yaptım. Mutfağımı da süpürdüm, paspas yaptım. Şöyle temizledim. Şu çaydanlıklarımı ovacağım. Şuraya şey koydum arkadaşlar. <laughs> Barbunya koydum. Barbunya olacak. Dünden kapuska vardı. Yanına da barbunya yapayım. Bakın buranın yatağını toplamıştım. Duman Hanım yatıyor. Mia Hanım da orada yatıyor. Buranın yine süpürgeyi açmıyorum. Çünkü sıçrıyorlar, ürküyorlar, kaçışıyorlar. Burada süpürülecek, paspas yapılacak. Yani biraz dolap düzeni yaptım gene. Maya Hanım benim şu komodinim var ya, burayı ayağıyla açıyor. Nasıl açıyorsa burayı ayağıyla açıyor. Böyle içinde ne varsa hepsini dışarı atıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gerçekten yine ben aşırı yoruluyorum. Yoruluyorum yani gerçekten de. Akşam 10-10.30 gibi canlı yapmak niyetindeyim arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa. Hepinizi canlıma beklerim arkadaşlar, dostlar, sevgili takipçilerim. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.